Merhaba örgü severler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için işkembe modeli nasıl yapılır bunun anlatımını yapacağım. Ben biraz kalınca bir ip ve şiş tercih ettim. Çünkü bu örneği yaparken dolamalar olduğu için bir miktar şişinizi kalın tutmanızda fayda var ki daha rahat örebilirsiniz bu modelimizi. Gördüğünüz gibi böyle pofidik pofidik yumuşak bir dokusu olan bir model. Hırkalarda, berelerde, birçok yerde kullanılabilecek bir model. Çok eski bir model. E, dilerseniz nasıl yapılmış izleyelim. İşkembe modelini yapabilmek için ilk önce tekli sayıda ilmek attım şişime. E, bir sıra düz, bir sıra ters ördüm. Böyle. Şimdi e, örneği kuracağız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. E, bu ilmeğimi şimdi şöyle dolayacağım. Örmeden alacağım şişime. Şöyle ilmeğimi düzelteyim. Şimdi bu ilmeğimi de e, normalde ben örerken böyle alıyorum ama bu sefer buradan tutup içeri doğru çekeceğim. Yani ilmeklerimin benim bu tarafa doğru bakması lazım. Şuradakileri önceden ters ördüğüm için düzelteceğim alırken, örerken kolaylık olsun bana diye. Bunu ördüm. Örmeden aldım. Bu şekilde bir düz ördüm. Doladım. Bir boş aldım. Bir ördüm. Doladım. Bir boş aldım. Bir ördüm. Doladım. Bir boş aldım. Ördüm. Doladım. Bir boş aldım. Ördüm. Doladım. Bir boş aldım. Ördüm. Doladım. Boş aldım. Ördüm. Bir tane de buraya doladık ve kenar ilmeğimizi ördük. İlk sıramız bu şekilde kuruldu. Şimdi arka yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi bakın burada benim bir önceki sırada doladığım ilmek var. Bu burada duracak. Çünkü ilk önce bu ilmeği örmem lazım. Ördüm. Doladığımı iş şişime aktardım.
Bu sırada ilmekleri ikişerli ikişerli böyle öreceğiz. Ve doladığımız ilmeği de şişimize aktaracağız. Bu sırada böyle geçecek. Doladıklarımızı örmüyoruz. Evet, iki ilmeğimi de ördüm. Doladığım ilmeğimi aktardım. Ve kenar ilmeğimi de ördüm. Evet, bu sıramız da bu şekilde tamamlandı. Evet, şimdi şöyle açıyorum. Bakın ilmeklerimiz çift, tek, çift, tek bu şekilde sıralandı. Eğer böyle e, görünüyorsa doğru yoldasınız. Düzgün örmüşsünüzdür. Şimdi burada ilmekleri e, kaydıracağız. Bu ilmeğimi örmeden alıyorum. Doladığım ilmekle yanındaki, yani burada iki tane çift görünen ilmeği ipi arkadan böyle kesiyorum. Burada bir ilmeğim var. Şimdi onun üzerine doluyorum ve şişime aktarıyorum. Bu ikisini örüyorum. Doluyorum. Örmeden alıyorum. İkisini ördüm. Doladım. Örmeden aldım. İkisini ördüm. Doladım. Örmeden aldım. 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 Burada bir ilmeğim var. Kenar ilmeğimi de ördüm. Ve bu sıramızı da bu şekilde tamamladık. Evet, şimdi bu sıramızda bu iki ilmeği öreceğiz. Doladığımızı örmeden sağ şişe aktaracağız.
Doladık. Ördük. Arttırma yaptığımızda, dolama yaptığımız zaman ilk sırasında dolama, dolamaları böyle şu an yaptığım gibi şişe aktarıyorum. Bir sonraki sırada onların ikisini de örüyoruz. Bir sıra boş geçiyor. Bir sırada kaydırmalı olarak onların yerini değiştirmiş oluyoruz. Bu sıra örmeden aldık hepsini. Evet, bu sırayı da bu şekilde tamamladık. Evet, ilk ilmeği örmeden şişime aktardım. Şimdi bu sırada e, dolayıp örmüştük. O yüzden şöyle ipimi arkaya alacağım. İlk ilmeğimi örüyorum. Bu ipimi aktardım. İki tane düz ilmeğimi öreceğim. Bunu aktarıyorum. İki tane düz örüyorum. Bunu aktarıyorum. İki ördüm. Bir aktardım. İki ördüm. Aktardım. İki ördüm. Aktardım. İki ördüm. Aktardım. Dediğim gibi bir sıra aktar aktarıyoruz ilmekleri, bir sıra yani dönüşteki sıralarda da doladıklarımızı birlikte örüyoruz.
Şimdi hemen şöyle hiç durdurmadan devam edeceğim. Bu sefer bakın iki tane ilmekle başladı, tekle devam ediyor. İkisini ördüm. Doladım. Bu ilmeğimi aktarıyorum. İkisini ördüm. Doladım. Aktardım. Ördüm. Doladım. Aktardım. Ördüm. Doladım. Aktardım. Ördüm, doladım, aktardım. Ördüm, doladım, aktardım. Ördüm, doladım, aktardım. Ördüm, doladım, aktardım. İlmek alışlarınızı benim yaptığım gibi yaparsanız hiçbir problem yaşamazsınız. Tam tersi yaptığınız zaman örnek düzgün çıkmıyor maalesef. O zaman daha farklı bir görüntü oluşuyor. Şu V'ler özellikle aynı şekilde görünmüyor. Ben birazcık daha öreceğim. Tabii şu an pek fazla örnek kendini belli etmedi. Biraz daha ilerleteyim ve sonucu sizlere göstereyim. Evet, ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Şimdi burada tekle başladı, çiftle devam ediyor. O yüzden bu teki şimdi dolayarak çift olarak sağ şişime aktardım. Şimdi bu iki ilmeğimi tek ilmeğe düşürdüm. Doladım. Örmeden aldım. Ördüm. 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 Doladım. Örmeden aldım ve ördüm. Evet, bu sırada bu şekilde tamamlandı. Gördüğünüz gibi modelimi biraz ilerlettim. E, bu modeli ördük mesela, bitireceğiz. Nasıl bitireceğiz? Bunu da göstereyim. Çünkü burada hep artış yaptık. Bu e, ilmeklerinde tek ilmeğe düşürüp ondan sonra da kesme işlemini yapmamız lazım. Mesela bir kol ördük, hırka ördük, artık e, yakasını falan keseceğiz. Şu ilmekleri tek tek düşürmemiz lazım. Nasıl yapacağız?
Kenar ilmeğimi örmeden alacağım yine. Burada iki tane ilmeğim var. İlk gelen. Tutuyorum ikisini. Eksiltiyorum. Bu ilmeğimi de yine tek örüyorum. Arttırma yapmıyorum artık. Hepsini tek tek örüyorum. Bir, bir e, eksiltip bir doluyorduk. Bu sırada artık öyle yapmıyoruz. Tek ilmeği düşürüyoruz hepsini. Mesela bu e, şekilde bir hırka örmüşsünüz diye düşünelim. E, robaya çıkacağınız zaman böyle e, ilmekleri tek ilmeğe düşürüp ondan sonra haroşa e, veya lastik de örebilirsiniz, e, robası toplasın diye. Alt kısmı bu şekilde de olabilir mesela hırkanın. Gayet de cici duracaktır. Böyle üç boyutlu bir görüntüsü oluyor çünkü bu örneğimizin. Bakın böyle tek ilmeği düşürdük. Bundan sonra isterseniz ikişer ikişer kesip dediğim gibi ya da başka bir modele de geçip ajur haricinde lastik gibi, haroşa gibi bir şey geçip devam edebilirsiniz örgünüze. Aslında çok kolay. E, sadece e, atlamaları e, bir sıra örüp bir sıra e, örmeden atlıyoruz şu e, bölümleri biliyorsunuz. Buna dikkat ederseniz zaten e, rahatlıkla yaparsınız. Şimdiden sizlere hepinize kolaylıklar diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.